Merhaba gençler. Mantık ve önermeler ünitesine farklı bir bakış açısıyla baktığımız Beceri Temelli Etkinlikler kitabından dördüncü etkinlikle devam edelim. Kazanımımız önermeyi, önermenin doğruluk değerini, iki önermenin denkliğini ve önermenin değerini açıklama. Beceriler, muhakeme, eleştirel düşünme ve karar verme. Etkinliğimizin ismi Pastayı Paylaşalım. Amacı önermenin doğruluk değerini bulabilme. Ada, Burak ve Can adlı üç arkadaş aralarında para toplayarak aldıkları pastayı şekildeki gibi üç eşit dilime ayırırlar. Daha sonra yanlarına Doruk gelir ve o da pasta yemek istediğini söyler. Doruk ile pastalarını paylaşmak isteyen üç arkadaş iki farklı fikir ileri sürerler. Birincisi, herkes kendi payına düşen pastayı üç eşit dilime ayırsın ve bu dilimlerin birini Doruk'a versin. İkinci fikir, herkes kendi payına düşen pastayı dört eşit dilime ayırsın ve bu dilimlerin birini Doruk'a versin. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Birinci ve ikinci fikirlerin her birinde herkese kaç dilim pasta düştüğünü aşağıdaki tabloya yazınız. Bakalım. Pastamızda üç dilim var ve bunu biz üç eşit dilime ayıracağız. üçü de üçe böleceğiz. Demek ki üç kere üç dokuz. dokuz parçaya böleceğiz. O yüzden pastamızı biz dokuz A diyelim. Pastamızın tamamına dokuz A diyelim. dokuz A. Bu dokuz A'yı üçe böldüğümüzde şurası üç A, şurası da üç A, şu dilimde üç A olur. Tekrar bu dilimleri de üç eşit parçaya bölersek, üç A'yı üçe bölersek her bir dilime A düşer. A, A, A. Aynı şekilde bu dilimi de üç parçaya bölersek yine her bir dilime A miktar düşer. Bu dilimi de üç parçaya bölüyoruz. Her birine A, A, A toplam üç A düşüyor. Herkes kendinden bir parçayı, bir dilimi Doruk'a veriyor. Şu dilimi Doruk'a verdik. Şu dilimi Doruk'a verdik. Ve bu dilimi Doruk'a verdik. Doruk'un üç A dilimi oldu. Doruk diyelim. Doruk.
üç A kadar dilimi oldu. Ada, Burak ve Can'a bakalım. Ada, Burak ve Can. Ada'nın üç A dilimi vardı. Bir tanesini Doruk'a verdiği için geriye iki A dilim kaldı. Burak'ın da üç A dilimi vardı. Bir tanesini Doruk'a verince iki A dilimi kaldı. Yine Can'ın da üç tane dilim vardı. Bir tanesini Doruk'a verince iki A dilimi kaldı. Demek ki Doruk'un üç A, diğerlerin iki A dilimi oldu. Birinci durumda Doruk'a üç A, diğerlerine iki A kadar dilim düşüyor. İkinci durumda ise herkes payına düşen pastayı dört eşit dilime ayırıyor. dört parçaya ayırıyoruz. Şimdi bu pasta önce üçe bölünmüştü. Şimdi tekrar bu dilimleri dörde böleceğiz. Öyleyse dört kere üç on iki. on iki parça ayıracağımız için tamamına on iki B diyelim. on iki B. on iki B'yi önce üç parçaya ayıralım. on iki üçe bölersek her bir dilime dört, dört düşer. dört B, dört B ve dört B. Tamamı on iki B. Daha sonra bu dört B'leri de dört eşit dilime ayırıyoruz. dörde bölüyoruz. Yani her bir kısma bir B dilim düşüyor. Bir tane B, bir tane B, bir tane B, bir tane daha B. Toplam dört B. Yine bu dilimi de dört dilime ayırıyoruz. B, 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 B. Bunu da yine dörde bölüyoruz. Her bir dilim B'ye kadar pasta oluyor. Ve her bir dilimden bir tanesini Doruk'a veriyoruz. Tekrar Ada'ya, Burak'a, Can'a ve Doruk'a bakalım. Ada'nın dört B dilimi vardı. Bir tanesini Doruk'a verince geriye üç B dilimi kalır. Ada'da üç B dilim kaldı. Yine Burak'ta dört B dilim vardı. Bir tanesini Doruk'a verdi. üç B dilimi kaldı. Can'da da dört B dilim vardı. Bir tanesini verince geriye üç B dilim kalır. Bu her birinden alınan B, B, B dilimlerinde Can'a, e, Doruk'a verince üç tane B dilimi, yani üç B de Doruk'a gelir. Hepsi üç B oldu. İkinci durumda hepsine üç B yazıyorum. Birinci durumda hepsinde iki A, iki A, iki A ama Doruk'ta üç A vardı. Doruk'ta daha fazla dilim vardı. Şimdi soruya bakalım. İkinci soru. Aşağıda verilen P, Q, R, S, T önermelerinin doğruluk değerlerini yukarıda verilen iki durum içinde inceleyip aşağıdaki tabloya yazınız. P önermesi dört arkadaşın her birine düşen dilim sayısı eşittir. Birinci durumda dört arkadaşa düşen dilim sayıları eşit değildir. Doruk'un fazladır. İkinci durumda hepsi eşittir. Demek ki birinci durumda P önermesi yanlıştır. Sıfırla gösteriyoruz. İkinci durumda P önermesi doğrudur. bir ile gösteriyoruz. Q önermesi Doruk en fazla pasta dilimine sahip olan kişidir. Doruk birinci durumda en fazla pasta dilimine sahip olan kişidir. Doğru. İkinci durumda hepsi eşit olduğu için doğru değil. Yanlış. Demek ki birinci durumda Doruk en fazla pastaya sahip, Q'nun değeri birdir. İkinci durumda hepsi eşit pastaya sahip. Doruk en fazla dilime sahip değildir. Yanlış. sıfır yazıyoruz. R önermesi adaya iki dilim pasta düşmemiştir. Adaya iki dilim pasta düşmemiştir. Birinci önermede doğru, ikinci önermede yanlış, ikinci önermede doğrudur. Yanlış, doğru. S önermesi Burak'a düşen dilim sayısı Can'a düşen dilim sayısından az değildir. Az değildir. Dikkat edelim buraya. Burak'a düşen dilim sayısı iki A Can'a düşen dilim sayısından az değil. Evet, az değil. Eşit. Yani birinci de eşit. Yani doğru. Az değil. İkinciye bakalım. Burak'a düşen dilim sayısı Can'a düşen dilim sayısından az değil. Yine eşit. Eşit demek az değil demektir. Yani eşit veya çok demektir. Doğru. Yani küçüktürün tersi büyük eşittirdi. Büyüktürün olumsuzu da küçük eşittir. Yani az değildir ifadesinin tersi, olumsuzu çok veya eşittir. Çok değildirin olumsuzu da az veya eşittir. Dolayısıyla az değildir demek çok da olabilir, eşit de olabilir anlamına geliyor. Eşitse doğrudur.
Beşinci etkinliğimiz yine önermeler ve bileşik önermelerle alakalı. Kazanımımız önermeyi, önermenin doğruluk değerini, iki önermenin denkliğini ve önermenin değerini açıklama. Becerilerimiz karar verme ve ilişkilendirme. Etkinliğin ismi ağacın yüksekliği. Amacı önermeyi, önermenin doğruluk değerini, iki önermenin denkliğini ve önermenin değerini açıklayabilme. Yanında demir metaller kullanılarak yapılan bir ağacın görseli yer almaktadır. Ağacın gövdesi G Z ve G M dalı zemine diktir. G M zemine diktir. G M D açısı G M D açısı yüz elli derece. D M C açısı D M C açısı altmış derece. altı öğrencinin bu ağaçla ilgili diyaloğu aşağıdaki gibidir. Fatma, H K G açısı doksan derecedir. Ahmet, C ve D noktaları arası iki metredir. Mehmet, zeminden A noktasına kadar kullanılan metallerin toplam uzunluğu dokuz metredir. Yusuf, arkadaşlar ağacın uzunluğu kaç metredir? Ezgi, bu ağaç çok uzundur. Mert, ağacın uzunluğu on bir metreden azdır. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. bir. Öğrencilerin kurduğu cümlelerin önerme olup olmadıklarını birinci tablodaki uygun yerlere yazınız. Fatma'nın, Ahmet'in, Mehmet'in, Yusuf'un, Ezgi'nin ve Mert'in dediklerini bakıyoruz. Önerme ise evet, değilse hayır yazıyoruz. Fatma, H K G açısı doksan derecedir demiş. Kesin bir hüküm bildirdiği için, kesin doğru veya kesin yanlış diyebildiğimiz için bu bir önermedir. Evet. Ahmet'e bakalım. C ve D noktaları arası iki metredir demiş. Kesinlik bildirdiği için doğru bir önerme veya yanlış bir önerme diyebildiğimiz için Ahmet'in dediği önermedir. Evet. Mehmet'e bakalım. Zeminden A noktasına kadar kullanılan metallerin toplam uzunluğu dokuz metredir. Yine kesinlik bildirdiği için önermedir. Evet yazıyoruz. Yusuf, arkadaşlar ağacın uzunluğu kaç metredir diye soru sormuş. Soru cümleleri önerme değildir. Hayır yazıyoruz.
Ezgi bu ağaç çok uzundur diye göreceli bir ifade kullanmış. Çok uzun ifadesi göreceli olduğu için önerme olmaz. Yani hayır yazıyoruz. Mert'e bakalım. Ağacın uzunluğu on bir metreden azdır. Yine kesin bir ifade verilmiş. Kesin doğru veya kesin yanlış olabileceği için evet yazıyoruz. iki. Verilen bilgilerden yararlanarak P, Q, R, S, T olarak adlandırdığınız dört önerme yazınız. Yazdığınız önermelerin doğruluk değerlerini ve değillerini tablodaki uygun yerlere yazınız. Bundan önce şu öğrencilerin verdiği ifadelerin doğru mu yanlış mı olduklarını bir inceleyelim. Bakalım H K G açısı doksan derece miymiş? Önce G M D'ye bakalım. G M D açısı şurasıdır. Burası yüz elli verilmiş. yüz elli derece. D M C açısı D M C arasındaki açı şurasıdır. altmış verilmiş. Şu üçgen eşkenar üçgendir. Çünkü iki ve iki verilmiş. Tepe açısı altmış olduğu için tüm açılar altmış ve eşkenar üçgendir. iki, iki ve ikidir. Demek ki C D arası iki metredir. Bu doğru bir önerme. Buna bir diyebiliriz. H K G'ye bakalım. H K G H K pardon H G K H G K şu açı kaç derecedir? doksan derece değildir. Çünkü bu üçgen üç, üç, dört üçgeni üç, üç, dört üçgeni ikizkenar üçgendir ama dik üçgen değildir. üç, dört, beş olsaydı dik üçgen olabilirdi ancak üçgen dik üçgen değildir. doksan derece değildir. Yanlış olduğu için buraya sıfır yazıyoruz. Zeminden A'ya kadar, burası A noktası, metallerin toplamı dokuz metredir. Zeminden başlıyorsunuz. Şurası beş metre. Şurası üç metre. Şurası da bir metre. Bunları toplarsak beş, üç daha sekiz, bir daha dokuz yapar. Yani doğrudur. Mehmet'in söylediği ifade doğru bir önermedir. bir ile gösterilir. Yusuf'un sorduğu soru önerme değildir. Doğru veya yanlış diyemiyorsunuz. Ezgi'nin söylediği ifade görecelidir. Doğru veya yanlış diyemiyorsunuz. Mert'e bakalım. Ağacın uzunluğu on bir metreden azdır. Ağacın uzunluğu şurası.
Şurayı soruyor bize. Şuraya kadar beş metre gövdesi. Dallarına bakalım. Şuraya kadar dört metre. Şurası da ikiden kısadır. Çünkü eşkenar üçgenin yüksekliği tavanlardan ve kenarlardan kısa olması gerekiyor. ikiden kısa. ikiden az diyelim. Çünkü şurası iki. Toplarsak beş, dört daha dokuz, iki daha on birden az. on birden azdır. Doğru. Mert'in dediği ifade de bir ile gösterilir. Şimdi geldik ikinci soruya. P, Q, R, S, T gibi dört tane önerme yazacağız. Ve bu önermelerin doğruluk değerlerini buraya yazacağız. Önermelerin değillerini de, yani olumsuzlarını da buraya yazacağız. P'den başlayalım. Bu ağaçta altı dal vardır. Önerme yazıyorum. Bu ağaçta altı dal vardır. Bakalım bu önerme doğru mu yanlış mı? Dalları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane gördüm. Yanlış olduğu için doğruluk değeri sıfırdır. Bu önermenin değilini yazıyorum. Bu ağaçta altı dal yoktur. Q önermesi. Bu ağacın boyu yirmi metredir. Yanlış çünkü on, on birden kısaydı değil mi? Yanlış bir önerme yazalım. Bu ağacın boyu yirmi metredir. Doğruluk değeri sıfırdır. Bunun olumsuzu da bu ağacın boyu yirmi metre değildir. Dırla biten ifadenin olumsuzu değildir ile yapılıyor. Bir tane daha önerme yazalım. C, M, G açısı, yani şu açı yüz elli derecedir. C, M, G açısı. C, M, G açısı yüz elli derecedir. yüz elli derecedir. Bakalım doğru mu yanlış mı? C M G açısı. Şurası. Şunun tamamı tam açı üç yüz altmış derecedir. Şurasını altmış olarak vermiş. Şurası altmış. Şurayı da yüz elli vermiş. Şurası da yüz elli. Biz şurayı bulacağız. Şu açıyı bulacağız. altmış ile yüz elliyi topluyorum. altmış artı yüz elli eşittir iki yüz on yapar. Tamamı tam açı üç yüz altmıştan çıkarırsak üç yüz altmış eksi iki yüz on eşittir yüz elli derece yapar. Demek ki bu açı da yüz elli derece. Önermemiz doğrudur. Doğru önermeleri bir ile gösteriyoruz. bir. Bu önermenin olumsuzunu yazarken sadece dır ifadesini değiştiriyorum. C M G açısı yüz elli derece değildir. S önermesi ağacın gövdesi üç metreden büyüktür. Bakalım ağacın gövdesi şurası beş yazıyor. Demek ki üçten büyük olduğuna göre doğru bir önermedir. Ağacın gövdesi üç metreden büyüktür. Gövdesi beş metre yani doğru olduğu için bir ile gösteriyoruz. Bunun olumsuz alınırken ne yapıyoruz? Büyüktürün olumsuzu küçük eşittir. Ağacın gövdesi ağacın gövdesi üç metreden küçük ya da eşittir. Küçük eşittir. Veya büyük değildir diyebilirsiniz. Demek ki küçük ifadesinin olumsuzu büyük eşittir. Büyük ifadesinin olumsuzu da küçük eşittir. Eşittirin olumsuzu eşit değildir. Elemanıdır ifadesinin olumsuzu elemanı değildir. Üçüncü soruya bakalım. İkinci tablodaki önermelere göre aşağıda verilen ifadelerin karşısına ifadeler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. P denktir Q. P'nin doğruluk değeri sıfır. Q'nun doğruluk değeri de sıfır olduğu için bunlar denk önermelerdir. Yani doğru.
P denktir Q'nun değili, pardon R'nin değili. P'nin doğruluk değeri sıfır. R'nin değili, R'nin doğruluk değeri birdir. birin değili sıfır olduğuna göre sıfır denktir sıfır diyor. Doğrudur. D yazıyoruz. Q denktir R demiş. Q'nun doğruluk değeri sıfırdır. R'nin doğruluk değeri birdir. Bunlar farklı olduğu için denk değildir. Q denktir R yanlış. Yani Y yazıyoruz. P'nin değili denktir S demiş. P sıfırsa P'nin değili birdir. S de birdi. Demek ki bir denktir bir oldu. Doğru yazıyoruz. Altıncı etkinliğimiz önermeler ve birleşik önermeler. Önermeyi, önermenin doğruluk değerini, iki önermenin denkliğini ve önermenin değilini açıklar. Beceriler, ilişkilendirme ve karar verme. Etkinliğin ismi hangi yakıtı önerirsin? Amacı hangi ifadenin önerme belirttiğini anlayabilme, önermenin doğruluk değerlerini bulabilme, önermenin değilini alabilme. Aşağıdaki tabloda TÜİK'in yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarında Türkiye'de, traf-, Türkiye'de trafiğe kayıtlı otomobillerin yakıt cinsine göre sayısı ve yüzdelik dağılımları verilmiştir. Yani benzin kullanan araçların sayısı ve yüzdesi, dizel kullanan araçların sayısı yüzdesi ve L P G tüplü araçların sayısıyla bu oranı yüzdesi verilmiş. Yukarıda verilen bilgilere göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birinci soru. Yukarıdaki birinci tabloda yer alan verilere göre ikinci tablodaki ifadeleri karşılarına ifade önerme ise evet, önerme değilse hayır yazınız. İfadelere bakalım. iki bin on sekiz yılında en çok benzinli otomobiller kullanılmıştır. En çok ifadesi kesinlik bildirdiği için, yıl da belli olduğu için bu bir önermedir. Yani evet yazıyoruz. Benzinli otomobiller diğerlerine göre daha konforludur. Daha konforlu ifadesi göreceli, kişiye göre değişen bir kavram olduğu için kesinlik bildirmiyor. Yani bu önerme olmaz. Hayır yazıyoruz. iki bin dokuz, iki bin on dokuz yılında dizel araçların oranı bir önceki yıla göre artmıştır. Yani iki bin on dokuz verilmiş, bir önceki yıl iki bin on sekize göre artmış veya azalmıştır. Kesinlik bildirdiği için önermedir. Evet yazıyoruz.
Dizel otomobil satın alınır mı? Soru cümleleri asla önerme olmaz. Hayır yazıyoruz. İsterseniz önerme olanlara bakalım. Doğru mu yanlış mı? iki bin on sekiz yılında en çok benzinli kullanılmış bakalım. iki bin on sekiz yılında üç milyon küsür benzinli, dört buçuk milyon dizel, dört nokta altı milyon L P G kullanmış. Demek ki en çok L P G kullanmış. Zaten yüzdesi de yüzde otuz sekiz. Diğerlerinden fazla. Demek ki yanlış. iki bin on sekizde en çok L P G'li araç kullanılmış. Bu önermenin doğruluk değeri sıfırdır. Yanlış bir önermedir. İkincisi önerme değildi, bakmıyoruz. Üçüncüye bakalım. iki bin on dokuz yılında dizel araçların oranı iki bin on sekize göre artmıştır. Bakalım dizel artmış mı? Dizele bakıyoruz. iki bin on dokuzda dört milyon sekiz yüz bin, iki bin on sekizde ise dört milyon beş yüz bin, yani artmış. Zaten yüzdesine bakarsanız yüzde otuz altıdan yüzde otuz sekize çıkmış. Demek ki bu bir doğru önermedir. Doğru önermeleri bir ile gösteriyoruz. Dördüncüsü soru cümlesiydi, önerme değildi. Bunu geçiyoruz. İkinci soru. Birinci tablodaki verilere göre üçüncü tabloda verilen önermelerin doğruluk değerlerini bulunuz. Dört tane K, L, M, N önermesi verilmiş. Bakalım doğru mu yanlış mı? iki bin on dokuz yılında trafiğe kayıtlı otomobillerin yüzde otuz yedi virgül üçü L P G'lidir. iki bin on dokuzda L P G'lerin oranı yüzde otuz yedi virgül üçmüş. Bakalım doğru mu? iki bin on dokuz L P G. Baktığımızda bu oran otuz yedi virgül üçtür. Doğru. Demek ki birinci önerme doğru olduğu için bunun karşısına bir yazıyoruz. İkinci önermemiz iki bin on sekiz yılındaki trafiğe kayıtlı L P G'li otomobil sayısı dizel otomobil sayısından fazladır. iki bin on sekizde L P G'li dizelden fazla mı bakalım. iki bin on sekizde L P G'li dört milyon altı yüz, dizel dört milyon beş yüzden fazla olduğu için doğru. Doğru önermelerde doğruluk değerine bir yazıyoruz. M önermesi iki bin on dokuz yılında benzinli araçların sayısı bir önceki yıla göre artmıştır.
Benzinliğe bakalım. iki bin on dokuzda artmış mı? Benzinliler iki bin on dokuzda üç milyon kırk bir bin ama iki bin on sekizde üç milyon seksen dokuz bin azalmış. seksen dokuzdan kırk bire düşmüş. Demek ki yanlış bir önerme. Yanlış önermeleri sıfırla gösteriyoruz. Türkiye'de iki bin on sekiz yılında trafiğe kayıtlı araç sayısı on iki milyondan fazladır. Bakalım iki bin on sekizde kaç tane araç var? iki bin on sekizde üç milyon benzinli var. dört buçuk milyon dizel var. Yaklaşık dört virgül yedi diyelim. dört virgül yedi milyonda L P G'li araç var. Bunları toplarsak üç, dört daha yedi, dört daha on bir. Buradan da bir on iki virgül iki gelir. Yani on iki milyondan fazla olduğuna göre bu önerme doğru bir önermedir. bir ile gösteriyoruz. Üçüncüsü, tablodaki önermelerin doğruluk değerlerine göre dördüncü tablodaki denkliklerinin doğru olup olmadığını uygun yerlere yazınız. K denktir L. Bakalım. K bir, L de bir olduğu için bunlar denktir. Doğruysa doğru yazıyoruz. Burası doğru. M'nin değili denktir N. M'nin değeri sıfır ise M'nin değili birdir. N'nin değeri de bir olduğu için bir denktir bir doğru bir önermedir. Doğru. L'nin değili L sıfırdı. sıfırın değili pardon L birdi. birin değili sıfır. M'nin değilini sormuş. M sıfırdı. Değilini alınca birdir. Bunlar denk olmadığı için yanlıştır. K'nın değili K birdi. Değilini alınca sıfır. M'yi bulalım. M de sıfır. sıfır sıfıra denk olduğu için doğrudur. Bir sonraki dersimizde yedinci etkinlikle devam edelim.